Bu tarifi keşfettikten sonra kabağı sadece bu şekilde yemek ister oldum. Tarifimiz için 3 adet kabağa ihtiyacımız olacak. Kabakların uçlarını keseceğim. Bir tencereye 1 litre kaynar su ve bir tutam tuz ekleyip karıştıracağım. Kabakları da tencereye koyup kapağını kapayıp 10 dakika pişireceğim. 10 dakika geçtikten sonra suyu süzüp kabakları bir doğrama tahtasına alacağım. Kabakları ortadan ikiye keseceğim. Sonra da bir kaşık yardımıyla kabağın içini kabuğundan ayıracağım. Tarifin keyfini çıkarın. Ayrıca size tariflerimi takip ettiğiniz için teşekkür edebilmem için bizi nereden izlediğinizi söylerseniz çok sevinirim. Şimdi kabağın içini bir çatalla iyice ezip bir kaseye alacağım. Ayrıca 2 yumurta, tuz, karabiber, 5 yemek kaşığı galeta unu, 40 gram doğranmış pastırma, 100 gram krema ve 50 gram parmesan peyniri ekleyip tüm bu malzemeleri güzelce karıştıracağım. Videoyu buraya kadar izlediyseniz bu tarifi beğendiniz demektir. O zaman videoyu beğenip yorumlara kabağı çok seviyorum yazmayı unutmayın. Şimdi bir fırın kabına biraz sıvı yağ ekleyip fırçayla kaba yayacağım. Sonrasında kabağın kenara ayırdığımız kabuklarını fırın tepsisine koyacağım. Kabukların içine hazırladığımız karışımı koyacağım. Bir kaşıkla güzelce yayacağım. Bu tarif gerçekten de akşam yemeği için ideal. Ayrıca hem çok ekonomik hem de yapması çok kolay. Bayılacaksınız. Devamında hepsinin üstüne galeta unu ve rendelenmiş kaşar peyniri ekleyeceğim. Şimdi kabımızı önceden ısıtılmış 200 derece bir fırına alıp 20 dakika pişireceğim. Ve tarifimiz hazır. Geriye sadece afiyetle yemek kaldı. Umarım tarifi beğendiniz. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.